Ver şekeri. Ver şekeri karşıya. Bir tane. Her şeyden bir tane arkadaşlar.
Erdoğan'ım bir saniye.
İsmim Özlem Şahin, Bağcılar Belediyesi Kadın ve Aile Kültür Sanat Merkezi Koordinatörüyüm. Şu anda depremzede bölgesindeki vatandaşlarımız için Kadın Aile Kültür Sanat Merkezi olarak kursiyerlerimiz, öğretmenlerimiz ve tüm personelimiz olarak Ramazan kolisi hazırlığı yapıyoruz. Öğretmenlerimizle toplantı yaptık, kursiyerlerimize duyurduk. Birer paket dedik ama sağ olsunlar onlar gönüllerinden koptuğunca, ellerinden ne geldiğince torbalarla getirdiler, kolilerle getirdiler. Bugün de burada onların dizaynını yapmış bulunuyoruz. Kolileyeceğiz, İnşallah bölgemize göndereceğiz. Hedefimiz 100 koli ama inşallah üzerine çıkacağız. Karınca kararınca, elimizden ne geldiğince hepsini yapmaya çalıştık.
Bu şekilde de bugün burada gördüğünüz gibi karınca misali kolilerimizi doldurmaya başladık. Kolilerimizin içinde kuru bakliyat, yani kuru fasulyesinden pirincine, nohutundan, makarnasından, yağından çayına, yani bir evde mutfakta bir kadına ihtiyaç olacak ne varsa, hatta çocuklarımız için de çikolatalar, yemişler, bisküviler, onları da düşündüğümüz için onlar da var.
Depremzede çocuklara, oradaki ailelere yardım için burada bulunuyoruz. Buradakilere yardım için koliler hazırlıyoruz. Onlar için çok heyecanlıyım. Ama onların yanındayız. Hiç üzülmesinler. Gayet yardımcıyız onlara. Bağcılar'dan onlara kucak dolu selamlarımızı iletiyoruz.
Makarna getirdim, pirinç getirdim, çay getirdim. Bir de şeker getirdim, küp şeker. Getirdik ki onlara hiç henüz biraz içimizden de geldi ki onlara bir yardımımız dokunsun. Yalnız kalmasınlar, hep onlarlayız biz.
Yani oraya gidemiyoruz, oradakilere yardım edemiyoruz ama burada en azından yardım etme imkanlarımız var. Hani bu şekilde yardım etmeyi düşündüm. Ben makarna aldım, şehriye aldım, mercimek aldım. Depremzede kardeşlerimiz için oraya gidemedik. Burada bir hayrımız olsun istedik. Evet. Yani kendi imkanlarımla çalıştığım bir ortam vardı. Orada para biriktirmiştim. Cebimden biriktirdiğim harçlıklarımla aldım. Benim de bir katkım olsun. Benim de bir faydam olsun istedim. İmkanımız varsa, maddi durumumuz varsa bence yani en azından çok fazla 3 tane 5 tane değil de bir tane bence alabiliriz. Tüm depremzede kardeşlerimize hayırlı Ramazanlar diliyorum. İnşallah bu durumu da en kısa zamanda atlatacağımızı düşünüyorum.